Herkese merhabalar. Dükkanın oraya geldim. Ve dükkanda kalan kedilerimiz var. Bunu zaten sizinle bayağı paylaş, paylaştım son dönemlerde. Ve şu anda bu saatlerde geliyorum. Kepengi az bir şey açık bırakıyorum. Ve ondan sonra bu saatlerde geliyorum. Kalan kedileri dükkan içinde bırakıyorum. Zaten gelir gelmez zaten burada karşıma çıktılar. Bizim Trump Paşa ve Frida. Gel. Pis, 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 pis. Hadi gelin. Hadi gelin. Bakın şimdi biri daha çıktı zaten dükkandan. Bu şekilde açık bırakıyorum arkadaşlar. Hallo liebe Leute. Ich wollte euch gerne zeigen, ich bin jetzt hier zum Laden gekommen und zwar die Tür von meinem Laden bleibt so ein bisschen auf immer. Also die Jalousine. Bis zu dieser Uhrzeit, dann komme ich hier vorbei und schließe sie dann zu Hause, schließe sie dann im Laden ein. Und die Kat und die Katzen sind sofort rausgekommen. Jetzt, wo ich hier in den Laden gekommen bin. Hepsi çıktılar şu anda. Biri eksik ama yeni gelen kedi, ona da şu anda bakacağız. Kepengi açıyorum. Bakalım. Zaten bunlar Dankeschön, Dankeschön. Bir bakalım dükkan içinde kimler varmış. Arkadaşlar. Evet, diğer kedi de burada. Bir saniye. Bir ışık açalım. Evet, bakalım. Evet, diğer kedi de burada. Bakın arkadaşlar. Die neue Katze ist auch jetzt hier. Kedilerimiz hepsi burada. Şu anda kalıyorlar dükkanın içinde. Dört kedi yatıyor burada şu anda. Es schlafen insgesamt vier Katzen hier im Laden. Und die wollte ich jetzt reinholen, weil weil die Jalousine gute zwanzig Zentimeter aufbleibt. Und hier ist natürlich auch um die Uhrzeit immer Futter. Bu saatte de hem mamaları var. Her şey var kedilere. Ve şimdi ödül vereceğiz. Ondan sonra ben de gideceğim buradan. Hemen bir ödül getireyim onlara. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel.
Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Al bakayım. Al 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 al. Al sen de al. Al sen de buraya al. Al. Al tamam. Al. Gel Trump. Pis, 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 pis. Gel. Gel Trump gel. Kedilerimize hem ödül mamamız verdik. Hem tuvalet, tuvaletleri var arkadaşlar dükkan içinde. Hem de burada kalabilirler. Bu da en son gelen kedimiz. Burada dükkanın içinde yaşıyorlar. Gece burada kalıyorlar. Bizim Frida şu anda yedi yaşında. Yani yedi, aynı yaş, yedi yaşında arkadaşlar. Şimdi bizim Trump Paşa'da bir yabancı kedi geldi oraya. O da merak etti. O kedi kim diye. Bakalım nereye gitti Trump. Pis, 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 pis. Yani bu şekilde arkadaşlar kedilerimiz dükkanda kalıyorlar. Ben de bu saatlerde kapatmaya geliyorum. Nereye gitti bizim Trump Paşa, onu merak ettim şu anda. Hadi gel Trump, gel. İçeri girme zamanı geldi. Ne yapacaksın kızım bank bankamatikte? Gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Boş ver bankamatiği, gel. Gel dedim. Gel. Hadi gel. Evet, Trump Paşa da merak etti bankamatiği. Hadi gel. Pis, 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 gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Yatma zamanı gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel Trump gel. Hadi gel. Hadi gel içeriye gel. Yatma zamanı dedim sana. Hadi gel. Hadi geç içeriye. Niye bugün girmek istemedin? O yabani kedi gitti. So, jetzt haben wir hier auch Trump drin. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört kedi kalıyor burada şu anda. Bunu da yarın tedavi götüreceğim artık.
Yani kontrollere. Ve burada isterlerse orada yatarlar veya bankolarda, bakın şu şekilde arkadaşlar, her yere örtü seriyoruz rahat yatsınlar diye. Işıkları kapatacağım şimdi. Çünkü dükkanda kalıyor bunlar. Ondan sonra kapımızı kilitliyoruz bu saatlerde. Hadi Trump, görüşürüz yarın sabah. Ve bu kedilerimiz dükkanda kalıyorlar bu şekilde arkadaşlar. Bu saatlerde kapatmaya geliyorum. Gördüğünüz gibi gelen giden sokak kedilere burada hem mama kalıyor. Bu şekilde kalıyorlar dükkanda. Bakın hem mama var. Gelen sokak kedilere veya köpeklere. Kedi evleri de var burada aynı zamanda. İster, iste, isterlerse kalırlar orada. Ve içeride toplam dört kedimiz yatıyor şu anda arkadaşlar. Antalya Manavgat Side'de optik mağazamızda. İyi, ben de şimdi eve gideceğim. Size de dükkanda kalan kedileri o şekilde göstermiş oluyorum. Ben de artık ben de artık eve gideyim. Yani bu saatte de almak zorundayım. İyi, size bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi geceler.